Arkadaşlarımız 4 Eylül 1920 günü yaptığımız toplantılarda
2020.
bunun neticesinde bizim bu çağrımıza olumlu katkı sağlayan ve forma reklamı sponsorluğuyla Ramiz İşletmeleri Anonim Şirketi ile sizlerin huzurunuzda sözleşmemizi imzalamak istiyoruz. Bu katkılarından dolayı Ramiz Gıda AŞ'ye ve tabii ki Taşkınlar ailesine Akhisarspor olarak Akhisarspor'a yaptığı katkılardan dolayı zaten bunu söylemeye gerek yok. Son 10 yılda Akhisarspor'umuzu destekleyen ve daima arkasında olan sadece futbol değil, biliyorsunuz basketbol ve bir takım sosyal faaliyetlerde devamlı Akhisar'ımızdaki sosyal hareketlere sponsorluk yapan benim tabii ki çok sevgili dostum, kardeşim Birtan Taşkınlar'la Akhisarspor adına bu sözleşmeyi yapmaktan da son derece onur ve gurur duyuyorum. Kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum ve huzurunuzda Birtan Bey'le bu sözleşmeyi imzalıyoruz.
Evet.
Bir Bey şöyle bir bakalım.
Evet. İmzalıyor gibi yapalım.
Buradayız efendim.
Ali Bey siz de oturun.
Ali sen de imza ben yaptıktan sonra
Buradayız efendim. Evet, buradayız. Buradayız. Ali abi bakar mıyız?
Birtan
Ali'ye
Evet, buradayız.
Bey, Birtan Bey buradayız.
bırakıyorum. Biraz bana da yani. Teşekkür ederim. Tamam mı?
Tamam.
Ali Bey'e bırakıyorum.
Ben de hayırlı olması dileğiyle bu sözleşmeyi imzalıyorum.
Ali Bey şöyle bir bakarsak.
Ali Bey buradayız. Ali abi.
Tamam, teşekkürler.
Evet Ali Bey, sponsorluğun içeriğinde bahseder misiniz birazcık?
Sponsorluk 2020-2021 sezonu içerisindeki oynayacağımız bütün maçlarda Ramiz logosuyla ön formamızın ön reklam sponsorluğunu Ramiz AŞ'ye şu andan itibaren resmi olarak sponsorumuz olmuştur. Onun dışında benim söyleyeceğim fazla bir şey yok ama
Biraz önce söylemiştiniz, 4 Eylül'de kamuoyuna duyuru yaptınız. Bugüne kadar ne gibi bir gelir kaynağı geldi elinize?
şimdi Belki o gün çok iyi ifade edemedik. Ama tabii ki beklentilerimiz doğrultusunda Akhisarspor'umuza bir talep olmadı. Önce o gün konuşan arkadaşlarımızdan Uğur Leylek, Akhisarspor Galatasaraylar Derneği adına 10.000 TL kulübümüze yardım geldi. Kendilerine ve derneklerine sonsuz teşekkür ediyorum. Bu kadar büyük kamuoyunda Akhisarspor'umuza üyelikin önünü de açmıştık biliyorsunuz. Fakat şu ana kadar sadece ve sadece 3 ve 4 üyelik, şu anda bir tane gelmiş, 4 üyelik banka hesabımıza para yatmış. Onun dışında da
Çalışmalar devam ediyor.
şu an tabii ki belki kamuoyu nasıl üyelik yapılacağını belki bilmiyor. O konuda da şu an gerekli açıklamaları da yapalım. O konu daha bu sayının çok artacağına ben inanıyorum. Bir de bir kişiden söz etmek istiyorum. Ahmet Şakir Özfidan. Özellikle ismini söylüyorum. Bu kardeşimiz Akhisarspor'a 500 TL üyelik değil, bağış yapmış. Ona da buradan Akhisarspor Kulübü As Başkanı olarak sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Kendisi burada değildi sanırım.
Kendisi şu an Göcek'te bir gemide çalışıyor. Yani Göcek'ten Akhisarlılığını göstermiş. Onunla ben gurur duyduğumu da söylüyorum. Aynı fedakarlığı da Akhisarlı kardeşlerimizden ufak büyük demeden damlaya damlaya göl olacak misali yardımlarınızı bekliyorum. Yardımlarınızı bekliyoruz. Ben size üyelik konusunda da herhalde tereddütler var. Bazı yanlış anlaşmalar var. Yani daha önce İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada kongreler iptal gibi bir genelge yayınlanmıştı. Tabii ki bu genelge doğrudur. Fakat spor kulüpleri Valilik ve İçişleri Bakanlığı'nın özel izniyle olağanüstü kongreleri yapabiliyor ki geçen hafta biliyorsunuz Bursaspor bu kongreyi gerçekleştirdi. Yani kongreye engel hiçbir şey yok.
Bir durum yok.
O anlamda kongreye engel söz konusu olmadığı gibi üyeliğe de engel söz konusu değil. Şimdi üyelikte aradığımız şartlar bir, Akhisarspor'un Denizbank, Akhisarspor Gençlik ve Spor Derneği'nin Denizbank'ta bir hesabı var.
O hesaba 2000 TL ismiyle Akhisar üyelik aidatı diye yatırıp oradan şeyini aldıktan sonra dekontunu numarasını biz birazdan getirsinler.
Hemen araya girelim. Nerede?
Haberlerin altına atacaklar.
Haberlerin altına size bilgi vereceğiz.
Bilgi olarak atar.
Sitenizde var mı peki?
Sitemizde de IBAN numarasını
akhisarspor.com.
Paylaşırız.
paylaşacağız biraz sonra.
Tamam.
Totem olarak.
Bu parayı yatırdıktan sonra nüfus kağıdı fotokopisi, hatta burada Bülent Bey'in hazırladığı şöyle Serpil Hanım'dan bir tane alır mısınız?
İki fotoğraf. İki fotoğraf. Serpil Hanım'la. Benim üyelik bedeli.
Bülent Bey aynı zamanda sponsorluğunun yanınızda ilk 3 üye olan kardeşimizden <laughs> birinci üye olan, yine sponsorluğuna rağmen üye olup aynı parayı yatıran.
Birinci.
Şehir dışından olmak isteyip de buraya gelemeyenler için ayrı bir alternatif var mı?
Şimdi tabii ki var. Şöyle herhangi bir İstanbul, İzmir, nerede olursa olsun bir Denizbank şubesine gittiklerinde bizim IBAN numaramıza şeyi attıktan sonra bu şekilde Bülent Bey'in yaptığı gibi, bakın
Başkanım bize onu gösterir misiniz?
Şu tamamen.
şöyle göstereyim. Ne yapmış? Bir nüfus kağıdı fotokopisi, önlü arkalı, telefon numarası ve ikametgah adresini yazmış.
Önlü arkalı. İki adet de spot. 2000 lira
Tamam mı? Ve altına da dekontunu koyarak kulübümüze teslim etmiş.
Evet. Bunu posta yoluyla...
Bu şekilde de Akhisarspor'un yine yayınlayalım kargo adresini.
Hı.
Akhisarspor'umuza kargo yoluyla da yollayabilir. Bu şekilde de
Herhangi bir dilekçe falan yok.
geçerlidir.
herhangi bir dilekçe yok. Hiçbir şey yok.
Sadece bu üç formu gönderdiğinde yeterli.
Sadece mesela 3 arkadaşımızın şu anki şeyi, bakın bu da Bülent Taşköprü beyefendinin, şu şekilde gösterelim.
Ya ne sokuyorsunuz o kadar ona ya?
Bu da Tuna Bey, Barış Bey'in, <laughs> Bülent Bey'in oğlu Barış Bey'in. O da bu şekilde. Şu an itibariyle ilk 3 üyemiz kaydını bu şekilde bize Akhisarspor'un store'una veyahut da kulüp idare binasına getirebilirler.
Üyelik kaydının alındığına dair.
Bu şekilde de üyelik işlemlerini başlatmış oluruz. Bu da kongreden önce de hepsinin üyelikleri de tescil olmuş olacak. Yani kongrede
Oy kullanabilecekler.
şimdi bakın şöyle bir şey var.
Hayır.
Şu an tam net oy kullanma şekli yok ama biz oy kullanmasını istiyoruz. Şimdi dernekler kanununa göre bizim şeyi inceletiyoruz. Tüzüğü inceletiyoruz. Biz eğer tüzük değişikliğini oydan önce yaparsak diyorlar ki kullanabilirler. Biz de tüzük değişikliği yapmak istiyoruz. Yani hemen üye olan kişilerin hem seçme hem seçilme hakkının doğması adına. Çünkü eğer bu şekilde olursa çok daha verimli olur. Bu şekilde olursa Yeni oluşacak yönetimin daha sağlıklı ve daha geniş tabanlı olacağına inanıyorum.
Başkanım kongre tarihi belli mi?
Kongre tarihi süreci şu an bizim dilekçemiz şeye ulaştı. Valilikte İçişleri Bakanlığı'na sundu. Ama bildiğimiz kadarıyla dilekçe tarihinin esas alındığını söylüyorlar. Eğer dilekçe tarihi esassa bizim bu cuma değil haftaya cuma kongremiz olması gerekiyor.
18 Eylül.
18 Eylül. Ama izin tarihinden itibaren 15 günse onu şu an kesin bilmiyorum. O konuda kesin bilgi veremeyeceğim. Ama Eylül ayı içerisinde kongremiz öyle veya böyle yapılacak.
Şimdi bir arkadaşımız yazmış, yeni sezon diyor, formalarımız hazır mı?
Yeni sezon formalarımız tabii ki hazır. Ve önünde de çok güzel Ramiz logosuyla hazır. Hepsi hazır.
Pazartesi akşamı maça çıkacak.
Tabii pazar günü akşamı yeni formalarımızla Akhisarspor'u görecek.
Tuzla karşılaşmasında.
Tuzu.
Evet.
Başkanım.
Temin Bülent Bey, <coughs> kusura bakma. Temin Bülent Bey dışarıda bir şeyler konuşmuştuk. Bu insanların üye olmasıyla alakalı ne yapabiliriz diye bize anlatmıştın. Onu bir tekrarlarsan.
İşte burada gösterdik.
Söyledim.
Gösterdik. 2000 lira dekontunu 2000 lira dekontuyla beraber iki fotoğrafla imza nüfus cüzdanının önlü arkalı fotokopisini adres ve telefon bilgisiyle beraber burada kulübümüzde Serpil Hanım mı?
Maskeye çıkardılar.
Serpil Hanım, Hatice Hanım,
Hülya Hanım.
Hülya Hanım.
Hülya Hanım, Ethem bizim basın yayını ve Ethem Bey ve Bayram Hocamız, sportif direktörümüz Bayram Hocamıza teslim edebilir.
Ethem Bey, evet.
Veya güvenliğe de bırakabilir. Kapı güvenliğini de bırakabilir. Ama bence içeriye, idari binaya teslim etmek bence daha mantıklı geliyor. Onun için tabii Serpil Hanım'ın da telefon numarasını, bunları hepsini paylaşalım.
Onunla ilgili bir telefon numarası verebiliriz dedi Serpil Hanım.
İBAN numarasını paylaşalım. Kulüp adresini paylaşalım.
Ali Bey bir de üye olan kişiler oy kullanabilecek dediniz biraz önce. Bu tüzük geçerse, tüzükten geçerse araştıracağız dediniz.
Tabii.
Tüzükten geçerse 18 Eylül'de şu anda üye olan herkes 18 Eylül'de oy kullanma hakkına sahip olacak dediniz.
Şimdi bakın, eğer bu tüzük buna müsaade etmezse, bakın yani bu tüzük buna müsaade etmezse bizim yönetim olarak düşüncemiz özellikle tabii ki bu benim düşüncelerimden bir tanesi, bu kongrede, en azından bu kongrede geniş tabanlı bir yönetim oluşturulur.
Aynen.
Yani yeni bir yönetim oluşturulur. Ama onların göreve başlaması tüzük gereği mümkün değilse O kongrede tüzük muhakkak değişecek. Yani üye olan kişi bir yıl beklemeden seçme ve seçilme hakkını kazanacak. O zaman biz ne yapacağız? 15 gün sonra bir kongre daha yapacağız. O günkü belirlediğimiz yönetim kurulu arkadaşlarımız da 15 gün sonra resmi olarak göreve başlayacak. Yani planlamamız bu şekilde. Bizim planlamamız veya düşüncemiz kafamızda bu şekilde. Ama Akhisar'da ne gibi gelişmeler olur onu da bilemem.
Zaman göster.
Onu da zaman gösterir.
Size de son bir soru, ondan sonra da Ramiz Birtan Bey'le veyahut da Bülent Bey'e de bir söz verelim. Bu 3 milyon 300 TL pazartesi geçen 4'ünde yaptığımız açıklamada pazartesi günü ödenmezse futbolcuların çoğu ayrılacaktı. Öyle bir görüşme yapmıştınız. Peki şimdi sonuç?
Şimdi bakın arkadaşlar, bu şu an Akhisarspor'un kalan profesyonel futbolcuların 3'ünde, 5'inde ve 7'sinde tek taraflı söz etme, tek taraflı feshetme hakları şu an elinde. Yani bunlar gidebilirler. Yani şu an biz onları tutma şansımız da yetkimiz de yok. Ama bu arkadaşlar çok büyük özveri gösteriyor ve hala da buradalar, gitmiyorlar. Hala da gitmiyorlar.
Olsun.
Ben inşallah gitmeyeceklerini tahmin ediyorum. Ama daha fazla ne kadar zorlayabiliriz, daha ne kadar burada tutabiliriz, o da tartışılır. İnşallah başaracağız. Şu an burada bu toplantıda Fatih Başkanımız da olması gerekiyordu. Ama malum o yoğun çalışma içerisinde yani şimdi süreç geçti 4 gün. Biz 4 gün içerisinde neler yaptık bir bilseniz. Ne İstanbul'u kaldı, gitmedik. Acaba forma sponsorluğu yapabilir miyiz? Hiç uyumadan İstanbul'a gittik, beraber tekrar geri döndük. Ama malum Türkiye'nin şartları da ortada. Hatta Türkiye demeyelim, dünyanın şartları ortada. Covid bu belası bütün ekonomiyi alt üst etti. Firmalar çekiliyorlar veyahut da böyle bir yatırıma gitmek istemiyorlar. O anlamda yani çok dar bir pozisyondayız. İnşallah aşarız. Aşmak için de mücadele ediyoruz. Şu an pozisyon bu.
Evet Birtan Bey, sizden alalım açıklamaları kısaca sponsorlukla ilgili.
Evet. Değerli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz sponsorluk imza törenimize. Gelenek devam ediyor. Son 10 yılda tam 8. kez Akhisarspor'a bir şekilde sponsor olmaktan, forma reklam vermekten gerçekten onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Bu şehir ve bu takım hepimizin.
Bu kez biraz farklı oldu. Akhisarspor'un içinde bulunduğu ekonomik çıkmazda en küçük bir miktar yatırımın, bağışın, bir desteğin anlamı daha büyük olacaktı. Bu nedenle düşünmeden, tereddüt etmeden derhal şirket yönetim kurulumuz gece vakti toplandık ve bu kararı aldık. Bu kararı alırken de şu anda mevcut başkanımız Fatih Karabulut'un ve benim çocukluk arkadaşım, kadim dostum Ali Kuloğlu'nun çok ciddi vesilesi olmuştur bu kararın alınmasında. Biz hiçbir şekilde bu konularda ticari düşünmüyoruz. Amacımız Akhisarspor'a şu aşamada can suyu olabilecek bir miktarı temin edebilmekti. Bunu sağladık. Bu yüzden çok sevinçliyiz. İnşallah 2020-2021 futbol sezonunda TFF 1. Ligi'nde tüm müsabakalarda formamız göğüs reklamı şeklinde ön tarafta yer alacak. Bu arada şu anda ismini veremeyeceğimiz bir başka firmamızla görüşmeler devam ediyor. Bizim çözüm partnerimiz olan bir firma. Eğer şartları el verirse o firmaya da formanın arkasına sırta bir reklam ciddi olarak belli bir bedel karşılığında düşünülüyor. Onun da inşallah tüm mutabakatı sağlanırsa vaktinde saatinde sizlere kulüp tarafından açıklanacaktır. Gerekirse onlara da bir imza töreni düzenlenecektir. Bizim ayrıca Akhisarspor'un basketbol takımına da, o da biliyorsunuz futbolda TFF 1. Lig'de oynuyoruz. Basketboldaki karşılığı da basketbol 1. Lig. Yani Süper Lig'in bir alt düzeyindeki. Ve bu sene bu ligde bütün takımlar birbirine denk. Her takım her takımı yenebilir düzeyde. Onlara da gerek forma reklamlarında gerekse kapalı spor salonundaki seyircisiz oynansa bile biz bunu da hesabını yaparak biliyorsunuz müsabakalarda yine seyircisiz oynanacak, futbolda dahil. Orada da basketbol takımımıza karınca kaderince bir sponsorluk desteği sunuyoruz. Bunun için de çok mutluyuz. İnşallah çok fedakarca çalışan şu anki iki yönetici arkadaşımızın önderliğinde Akhisarspor belki olağanüstü bir kongre sonucunda oluşacak bir yeni yönetimle bu ekonomik açıdan güç ve karanlık günlerden aydınlığa çıkacaktır. Futbolun tabiatında bu vardır, doğasında bu vardır. Dönem dönem çok başarılı olursunuz. Ekonominiz düzgün gider. Farklı sebeplerden, çeşitli nedenlerden dolayı da bazen de ekonominin bozulması ve beraber takımın seviyesi düşebilir. Bu futbolun doğasında vardır. Bunu böyle algılamak gerekir. İşte bu yönetim hata yaptı da o öyle yaptı da bu böyle yaptı demeyi bir an önce kenara koyarak, bu söylemleri bir an önce bir tarafa bırakarak gün Akhisarspor'a destek olma günüdür. Şartları ne olursa olsun destek olunmalıdır. Hep destek, tam destek diye sözümü bitirmek istiyorum. Bu arada sizlerle birlikte Akhisarspor'umuzun As Başkanı Ali Kuloğlu'na da bu sözleşmenin oluşmasına çok ciddi çabaları, katkıları olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Formayı da bir alalım.
Evet, formamızı da şey yapalım.
Evet, formamızı şey yapalım.
Ben abi biraz geri gelelim.
Aynen biraz.
Yapalım.
Şöyle o zaman bir yerden de Bülent Bey siz de alın.
İnşallah pazartesi günkü Tuzla Spor maçında.
İnşallah.
Birtan Bey.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.